Kapanışta ne üzerine konuşacağız diye her seferinde size soruyorum ve mümkün mertebe sizlerden gelen, sizlerin söylediği bir söz üzerine, daha doğrusu bir sıkıntı, böyle bir dert, bizim işte yüreğimizi yakan, neyle paylaşabiliriz, ne konuşabiliriz? Hani öyle biz her şeyi biliriz, siz derdinizi anlatın, biz derdinize göre derman buluruz falan filan bir program değil bu. Hakeza dertleştiğimiz bir program. Ama bazen bazı dertlerin, bize çok büyük gelen bazı dertlerin çözümü aslında çok basit olabiliyor. Çok dibimizdeki birinden çok rahat alabiliyoruz aslında. Ama o an yaşadığımız ruh hali, acının içinde olma durumumuz, acıyı çeken taraf olmamız. Hani böyle şey olur ya, insan şok şok yer mesela, şok yersin, şoka uğrarsın. Ya da bir hastalık anında hani şuurunu kaybedersin. Çevrendeki herkes senin için bir şey yapar ve sen o an bir şey yapamazsın. Halbuki çözümü çok basittir mesela. Boğazına kaçan bir şey çıkacaktır. Yan, heh, yan yatman <laughs> içindeki o şeyi atabilir yani. Boğazına takılan bir şeyi mesela. Geçen günlerde söylediler, hatta kızcağız boğuluyormuş sırt üstü uykuda. Birisi bir şey de yazmıştı. Bunun gibi kendi içimizde bazen çok basit olabilirken çözümler, o acının içinde ve merkezinde olduğumuz için göremiyoruz. Birilerinin bize söylemesi gerekiyor. Ya da işte birisi şunu söylesin istiyoruz. Şuradan şöyle gidelim istiyoruz. Şimdi kapanışta da bakıyorum her zaman olduğu gibi sizden bir şey gelmiş. Şimdi abi Bayram abiden bir şarkı daha istiyoruz demiş. Bak Ömer Gündüz, görüyor musun Bayram? Demek ki demek ki kesmemiş. Şimdi kapanışa da geldik, sen kısa bir şey hazırla da. Kafadan kısa bir şey, yok yok sazla değil. Sesle. Bir daha sazı falan çıkarma. Şu kısa bir şey neyse. Tükendi nakdi ömrüm olur. Senin röpertuar geniş. Ce, yani yaradan var yeri göğü gene bugün yaradan var. Ya kısacık bir şey oku, bir barak marak bir şey oku yani. Abi az önce altı yedi Aralık diyeceğine Eylül dedin diyor. Ayşem, Eylül şeyin adı, belediyenin adı. altı Eylül belediyenin adı. Yani biz gideceğiz de yarın. E, Mevlana Hazretleri Şebi Aruz üzerine gideceğiz. Orada sunuculuk yapmaya gideceğiz biz. Evet. Cevher Başkan'a selamını geldiği zaman iletirim. Yüreğine sağlık abi, bugün aldın götürdün bizi demiş Sevda Halıcı.
Bir başka böyle bir başka hemen bakıyorum ki hakikaten sizlerden bir şey gelsin istiyorum ve sizlerden bir şey olsun istiyorum. Radyo Türkiye özlemi demiş ki sizler gelince diyor gömlek geliyor aklıma demiş. Hatırlıyor musun gömlek İsviçre'de muhabbeti? Gömlekler kayboldu ya, bir şey oldu ya uçakta. Öyle bir şey oldu, hatırlıyor musun? Sonra oradan bir delikanlı gitti, Trabzonlu bir delikanlı vardı orada. Gitti dedi ki abi dedi ben hallederim dedi. Onların da dükkanları mı varmış ne varmış, öyle bir şey oldu. Hakikaten yaşarken değil mi ne çok hatıra bırakıyoruz, ne çok anı bırakıyoruz, ne çok ne çok ne çok. Başkan bize şöyle gel başkan, çok selam var sana başkan, Avrupa falan yıkılıyor yeminle söylüyorum bak. Şimdi bize e, çok kısa da olsa bir şey, kapı dışarıdan ses gelmez değil mi? Gelmez, kimse yok. Böyle dediler ki hazır oradayken senin ruh ikizinden bahsetti. Heh, e, Bayram Daylam kısacık da olsa bir şey dedi bize dedi, okusa dedi yani. Heh, heh, kısa kısa ne olur böyle bir şey ya. Senin repertuar geniş ya. Heh, açık. Şu an itibariyle açık. Açtım. Bak eko da verdim. A, S, S, S. Eko da var. Hadi. Buyur. Hmm.
Maraş, Maraş'tan eller uyanman aman.
Aho ane öyle.
Bu nasıl Maraş, bu nasıl Maraş? Al kızın kar içinde can veren kardeş. Kardeş ha gidelim, yoldaş ha gidelim.
Bizim eller.
Bizim eller kırçınlıdır geçilmez. Yollar çamur kurusunda gidelim. Kardeş ha gidelim.
Vay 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 vay. Nur ol, nur ol.
Evet.
Böyle bir açtın ama dikkat ediyor musun? Bayram eskiden okuyamıyordun, korkuyordun çekini. Bayram nihayetinde ses sanatçısı değil, saz sanatçısı. Bir neyzen ama böyle bizi zaman zaman kırmıyor böyle sahne. Böyle, yarın aslında orada bir tane patlattırsak mı sana bir tane? Bir gazel mazel. Ha, makamını bozup da Mahvidi bizi oralarda rezil etme.
Yok abi.
Ya bir bakalım bakalım canım bakalım canım. Efendim geldik sona. Sürçülisan eylediysek bilmeden birinizin kalbini kırdıysak.
Evet, Allah'ın hikmeti olan üzerimize ne çok şey var aslında, böyle bir düşündüm şimdi. Bayram okurken ne çok. İşte birisi çok güzel resim yapıyor. Birisi çok güzel efendim yemek yapıyor. Birisi çok güzel duvar sıvıyor. Birisi efendim ne bileyim araba kullanıyor. Hepimizin yeteneklerinin aynı olduğunuzu, aynı olduğunu düşünsene. Hepimizin aynı yetenekli olduğumuzu. Ne anlamı olurdu bir sanatçı dinlemenin? Halanın e, efendim poğaçası, teyzenin sarmasını yemenin ne anlamı olurdu? Aynısını sizinkilerde yaptıktan sonra. Değil mi? Bayramda dayımın hanımı güzel ne ne baklava açar diyeceksin, ona gideceksin mesela. Değil mi? Efendim işte annemin yaptığı kuru fasulyeyi kimse yapamaz diyeceksin, ona gideceksin. Hayatta hepimizin kendine has yetenekleri, kendimize has, bize özel, kimsenin bilmediği. Hani on tane de çocuğun olsa evde, yani birinin öyle ya da böyle bir şekilde bir durması mesela. He? Allah Allah diyorsun, bu farklı ya bu çocuk. Ya diyorsun kime benzedi bu? Ya bu kime benzedi diyorsun. Bir taraftan da diyorsun ki ya bu çocuk var ya apayrı. Neyi var apayrı mesela? Ya farklı işte. on tane çocuğun olsa bu on tane çocuğun içerisinde en çok hangisini seversin? Seni en çok seveni seversin. Bu kadar. on tane çocuğun olsa evet çocuğundur, hepsini seversin, doğru. Ama sana en çok düşkün olana sen de düşkün olursun. Bu böyle. Çevremizde, yanımızda, yöremizde yaşanan olaylara bazen akıl sır erdiremeyiz. Akıl sır erdiremediğimiz olaylar üzerine fikir yürütmek de en büyük hatadır. Bunu yapmamak ve bunun üzerine fikir yürütmemek. Anlamadığımız şeyler var. Hakikaten hikmetini kavrayamadığımız şeyler var. Ve o hikmetini kavrayamadığımız şeylerde bugün e, arkadaşlarla beraber otururken, böyle bir sohbet ederken, kendi dünyamızın içerisinde böyle farkına varamadığımız şeyler var. Hiç farkına varamadığımız şeyler. Evet, Allah'ın bir hikmetidir. Senin şu an sendeki ne iş yapıyorsun şu an sen? Yani radyo başındaki siz ne iş yaparsınız mesela? Bak, farkına varmadan bir hikmet var üzerinizde. Evet, siz o işi iyi yaptığınız için oradasınız. Danteli iyi işlediğiniz için oradasınız. O lifti, o makinayı en iyi siz kullandığınız için oradasınız.
Sizden daha iyisi de yapabilir miydi? Bunu yapabilir ama şu an siz oradasınız. Ve ne olursa olsun, ama ne olursa olsun bir başka dinleyicimizin sorusuyla beraber bütünleştirerek götüreyim. Hollanda'dan Gencay Ödemiş'in dürüstlüğün, çalışkanlığın ve hatta hemen her şeyin yerini bu para illetinin almasını konu edebilir misin? Dürüstlüğün, çalışkanlığın ve hatta hemen her şeyin yerini para illetinin alması. Gökten para yağsaydı. Gökten para yağsaydı düşünün. Nasıl olurdu, iyi mi olurdu? Gökten para yağsaydı. Kim çalışırdı peki sonra? Eğer gökten para yağsaydı yarın sabah fırıncı açar mıydı fırını? Çalıştırır mıydı? Lokantacı açar mıydı? Sanayici açar mıydı? Para. Para gökten yağıyor. Aldın gittin sonra ya parası olan adam o işi yapar mı bir daha? Yapmaz. Demek ki paranın gökten yağmaması lazım. Hayatta her şeyin para olmadığını anlamamız için söylüyorum bunu. Para yenen bir şey değil. Öyle hatta bir de hikaye kurgusu vardı üzerine. İşte her gün para yağmış, herkes toplamış, herkes toplamış. Sonra bir bakmışlar ki ne ekmek yapan var, ne üreten var, ne tarlayı biçen var, ne tarlayı süren var. Hayat kendi içerisinde bir denge. Evet, ben Doğuş Yayın Grubu'nda çalışıyorum ve burada bir radyo programcısıyım, Kral F M'de. Evet, birisi bu radyo programını yapacak, birisi N T V'de kameraman olacak, birisi N T V yönetecek, biri C E O olacak, biri genel müdür olacak, biri patron olacak, değil mi? Biri güvenlik olacak ki bir bütün olsun. İşte bir orkestramız var bizim. Herkes neyi çalsa orkestra olur mu? Olmaz. Biri neyi çalacak, biri keman, biri kanun, değil mi? İşte biri klarnet, biri bir biri başka bir şey ki o bir orkestra olabilsin. O yüzden elinizdeki imkanlarla mutlu olmanın yoluna bakmazsan, hep başkasının enstrümanlarına bakarsan mutsuz olursun. Keşke o benim olsaydı, bizde yok. İşte onların şu şeyi var, bizde yok. Böyle mutsuz tipler olmayın yani. Elinizdeki imkanların o mutluluk neyse. Evet, ben bu kadarım ve ben bu kadar olmalıyım. Evet, ben bir radyo programcısıyım ve burada şiir okuyorum. Bu kadar. Yani boyum posum da bu kadar benim. Ve buranın hakkını vermek. Aslında şunu yapsam, şurada yapsam, şöyle yapsam, o olası hesapları yarın olursa olmadan onu düşünmenin mantığı yok. Ama bugün burada işte niye ben şurada şunu yapmıyorum, şurada şunu ben yapsam, aslında şurayı ben yönetsem şu dediğin zaman o hasetliğin getirdiği bir şeyle var olanın da tadına varamazsın. Huzurun kalmaz çünkü. Ha bugün kendi içinde o hani güç dediğimiz şey ve her zaman da söylüyorum, çalıştığınız iş yerinde, ortamınızda, şurada burada. Direkt böyle patronun dibindekiler vardır ya, her şirkette vardır bu. Her şirkette vardır.
Çevremde de hep söylemişimdir bu çocuklara mesela, bu arkadaşlarıma falan. Ya bu kadar yanaşma, biraz da mesai arkadaşlarınla iyi ol. Niye? Lan yarın seni bu patron atarsa. He? Atarsa düşün, zaten içeride kimse seni sevmiyor. Sonra ne olacak? Dışarıda ama o beni çok seviyordu der mi? Ya ben benim elemanı attım, onu sen al. Der mi? Ulan derler, iyi de sen niye attın o zaman? Hani iyiydi madem. Ama sen diğerleriyle iyi olursan öbürü gönderse bile bir başka işte ne Ar-Ge ne çalışan müdürün gelir der ki ya bizden bir arkadaş çıktı ama o arkadaş çok kalitelidir. Senin buradaki muhasebede kullanabilirsin onu. Ama hiçbir zaman bir patron ben benim muhasebeci çıkarttım git al demez. Bizde bir güvenlik vardı, o güvenliği al demez. O yüzden kendi çevrenizde ve iş arkadaşlarınızla, mesai arkadaşlarınızla da aranızı iyi tutun. Çalışma arkadaşlarınızla iyi olun. Ne kadar iyi olursanız o kadar faydasını görürsünüz. Ama ne kadar hep yukarıya hep yukarıya oynarsanız bir gün o yukarı yeter ulen dediği zaman ortada kalırsınız. Bunu siyaseten de düşünebilirsin. Bunu ticareten de düşünebilirsin. Bunu insani olarak da düşünebilirsin. Ne yaparsan yap önce Allah'a, sonra kendine güven. Sanatını ortaya koy. Ne kadarsan o kadar olduğunu bil. Daha başkasının makamına ve yerine soyunma. Üç günlük dünyada üç kuruş daha fazla kazanacağım diye boşuna kazıp ele tek öpme, kendini de rezil rüsva etme. Sürçülisan eylediysek, bilmeden birinizin kalbini kırdıysak, yanlış bir söz ifade kullandıysak küçükte kusur büyükte af bağışlayın. Ömrümüz yeterse yarın gece burada olmayacağız. Öbür gün yarın gece oradan Balıkesir'den yayınımızı yapacağız inşallah. Yayın cihazımızı götürüyoruz. Yani yine burada olacağız ama buradan yayın yapmayacağız. Görüşünceye kadar Nostalji Gecesi'nde her şey ama her şey gönlünüzce olsun. İyi geceler Ankara, iyi geceler Türkiye, iyi geceler sesimin, soluğumun ve yüreğimin ulaştığı herkese ama herkese. Depremsiz, felaketsiz, afetsiz günlere yüreğimle. Ben gidiyorum sevgili kahraman. Birazdan sizlerle saat sıfır üçe kadar.
Bedirhan Gökçe ile üçüncü sayfa, üçüncü sayfa, üçüncü sayfa sona erdi.